Bugün size hemen kedimi gösteriyorum. Mia. Kendisi hızlıdır. Dur, gitme. Bak kaçıyor kaçıyor. Bak şimdi yakalayacağım onu. Aha da buradaymışsın. Dur, gitme, gitme, seveyim biraz. Arkadaşlar. Eskiden ben bunun kendi kapağıma yerleştirmiştim. Yani Mia'nın fotoğrafı kaç. İşte ama <laughs> bir sorun var. Mia şimdi tüysüz oldu. Yani eskiden koymuştum hani yani eskiden abone olanlar hatırlar. O zaman daha 12 mi 13 mü o abone civarlarındaydık. İşte o zaman kanalımın fotoğrafı Mia'ydı ama <laughs> birazcık daha fazla tüy vardı. Şimdi kestik. Bu arada arkadaşlar 30 abone olduk. Size teşekkür ederim. Bay bay.